Demek, demek Cemal inanmıyor çocuğun kendinden olduğuna ha?
İşte emin olmamakla birlikte kuşkuları var tabii.
E, kimden kuşkulanıyor peki?
Kaan'dan.
Bak bu olabilir. Bu adam bu göğe geldiğinden beri Gülsüm'le Cemal'i ayırmak için her şeyi yapıp durur.
Niye?
Hadi kalk gidelim. Konuşalım onunla.
Dişiyle.
He, burada böyle boş boş oturacağımıza gidip konuşalım canım. Hadi bir işe yarayalım değil mi? Hadi.
İyi madem.
Heh, gel bakayım yıkayalım elleri. Öbür elini de uzat bana. Aferin sana. Tamam. Bekle beni. Şöyle yap. Böyle böyle. Tamam. Gel bakalım. Gel gel gel. Hoppa aman iyi misin? İyisin iyisin. Gel bakalım yerine oturtalım seni de. Hop, otur bakalım.
Baba sıkıldım ben ya.
Hayatım bırak şuralarda oynasın bari.
İyi tamam oyna. Ama gözümüzün önünde bak şuralarda. Hadi.
Hayatım. Ya hani birileri bizi ayırmaya çalışıyor dedin ya. Kim onlar?
Sence kim?
Kaan'la Kamuran mı?
Yani Kamuran bu sefer işin içinde değil galiba. Çünkü eğer öyle olsaydı çoktan kendini ele verirdi o.
Hmm. Kaan tek başına diyorsun yani.
Yani artık son kozlarını oynuyor Gül. Ve eğer bu planı o yaptıysa bu sefer kusursuz bir plan hazırlamış.
Ya benim aklıma bir şeyler geliyor aslında.
Ne geliyor?
Ya bak şimdi eğer Kaan bu planı yaptıysa ve bu kadının izini bir şekilde bulup buralara kadar getirdiyse ve bu kadın da bu oyunun içindeyse kesin işin ucunda büyük büyük paralar vardır. Yoksa bu kadın kolay kolay vazgeçmez. Ama insan anca o kadar paradan şöyle vazgeçer. O da çocuğu için. Ya şimdi işin en başına dönüyorum. Hani dedim ya çocuğu annesinden mi ayıracağız diye. Aslında böyle bir plan yaparsak kadın ya durumu kabullenip çocuğu sana verir ya da ortalığı ayağa kaldırır. Yani şimdi çocuk eğer seninse çocuğu sana verecektir. Ama çocuk senin değilse <laughs> herhalde durup dururken kendi çocuğunu sana vermez yani.
Ne oldu hayatım, niye gülüyorsun?
Yine aynı şeyi düşündük. Ben de sana buna benzer bir şey söyleyecektim ama sabahtan beri nasıl söylerim diye onu düşünüyordum.
Hayatım, ben seni o kadar çok seviyorum ki. Senin için her şeyi yaparım.
Ben de bir tane. Ben de senin için her şeyi yaparım. Hatta öl de ölürüm.
Hayır.
O ne ya? Hop! Allah seni! Ben gel buraya. Savaş mı istiyorsun sen ha?
Hayatım kapatamıyorum ya.
Al bakalım. <laughs> Nasılmış? <laughs> Nasılmış? Ha? Aşkım kapatacak mısın artık? Tamam bitti. Tamam. Tamam. Tamam tamam.
Ben de Cemal'le gidecek. Nereye götürdü Cemal benim çocuk?
Ay sus bir kadın ya. Ay Kamran sen de sus artık lütfen ya, yeter.
Allah! Lan! Lan! Ne oluyor lan burada? Allah Allah! Tımarhaneye çevirmemişsiniz lan burayı.
Beni Cemal'e götür. Ben çocuk istiyorum.
Sen çocuk istiyor. Bir tane yapmışsın, bir tane daha mı istiyorsun? Yetmiyor mu ya?
Ay, ay, ay yok abi yok yok. Bu Cemal geldi aldı çocuğu götürdü. Bu da kudurdu. Ben çocuk istiyor, ben çocuk istiyor. Delirtti beni, delirtti.
Ben Cemal istiyorum. Ben çocuk istiyorum.
Tamam tamam ya. Hakikat nereye götürdü çocuğu Cemal?
Ay bilmiyorum abi, aldı götürdü işte.
Bu ne ağlıyor?
Ay bu da çocuk olayının üstüne alındı işte. Altı yıl önce oldu diye aldatılan benim diyor.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Bütün deliler beni buluyor.
Sensin deli ya. Sensin deli. Ben de Cemal'i istiyorum.
Kamuran sus! Bak bütün hıncımı senden çıkarırım yoksa ha.
Beni Cemal'e götür.
Tamam sen de sus. Vallahi hepinizden çıkarırım ha.
Üstünü çıkarayım diyorum da.
Hayatım hadi soysana çocuğu, hasta olacak şimdi ya böyle.
Ya Gül soyacağım da bir kabuğu var bunun. Bu nasıl çıkıyor?
<laughs> Dur ben halledeyim onu.
Heh. Tamam dur bakalım.
Hoppa, hadi bakalım şimdi.
Kolay da çıkıyormuş ha.
Şunları da çıkaralım. Sırılsıklam oldu çünkü değil mi?
Gel bakayım. Hı. Gel bakalım. Uzat elini.
Çıkar bakalım bana da. Cemal.
Hı.
Şuraya baksana. Bu aynanın senin arkandaki leke gibi.
Ha, evet benziyor biraz.
Bilmiyorum ya, bu çocuk acaba gerçekten senin çocuğun mu?
Bilmiyorum Gül. Annesi de bana arkandaki leke falan deyip duruyor. Benim de kafam karıştı. Hiçbir şey bilmiyorum.
Nasıl yani ya?
Niyazi, Niyazi arıyor. Efendim Niyazi?
Alo Cemal, neredesin lan?
Sultan Ana'dayım.
Çocuk nerede?
O da burada.
Gül nerede?
O da burada.
Allah canını almasın ya. Ne ediyorsun? Çocukla gülü mü kaynaştırıyorsun ya?
Hayır Niyazi, olayı çözmek için plan yapıp dururuz.
Şş, bana bak lan, bu şey kız iyice kendini kaybediverdi ya. Ben çocuk istiyor, ben çocuk istiyor. Bana bak, azgın boğaya dönüverdi oğlum burada. Başım belada benim ya.
Hah iyi tamam süper. Sen şimdi git o Nina'ya de ki Cemal senin çocuğunu alıp Muğla'ya götürecekmiş, ona hediye falan alacakmış de. Tamam.
Ne hediyesi lan?
Sana ne Niyazi, ne hediyesi, size hediyesi. Hadi kapat.
Allah canını almasın. Tamam lan, tamam. Öf. Nina, Cemal var çocuğa hediye hediye almak, hediye almak. Muğla'ya gidip duru. Mo Muğla'ya gidiyor, gidiyor, gidiyorlar.
İstemiyor ben Moğla. Ben çocuk istiyor.
Allah'ım ya, yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Cemal de çocuğun babası, öyle istiyor.
İstemiyor. Ben çocuk istiyorum. Ben Cemal istiyorum.
Ne oldu? Ne diyor Niyazi?
Ya şey, Nina annesi ortalığı birbirine katıyormuş çocuğum diye.
Hadi ya. E süper bir şey bu. Bence bırakalım birazdan merak etsin. Biz de o sırada gidelim bu minna biraz hediyeler alalım.
Hediye mi?
Evet.
Ya Gül, az önce Niyazi'ye aynı şeyi söyledim. Çocuğa hediye almaya gidiyoruz de dedim.
Hadi ya.
Ha.
Hadi gidelim o zaman.
İyi tamam, gel bakayım buraya Tospa. Gel bakayım gel. Hoppa! Bak sana ciciler alacağız. Ha? Ne oldu?
Ne bileyim öyle <laughs> komiğime gitti cici mici falan. Sen de bayağı bir benimsedin ha çocuğu.
E Gül, ne diyeyim cici işte, cici almaya gidiyoruz. Ya o değil de şimdi Muğla'ya böyle sırılsıklam gitmesin çocuk. Üstünün başını bir kurutalım ha. Çocuk ıslak ıslak gezmesin.
Tamam.
Değil mi Tospa? Ha Tospa, ıslak gezmek yok değil mi?
Bak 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 bak, bak nasıl sarılıyor bak bak.
Ay evet ya.
<laughs> Bak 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 surata bak.
Evet ya. Ya bir ara hiç böyle sarılmayacaklar falan zannettim.
Surata bak, surata bak. <laughs> Ya bu çocuk vallahi Oscar'lık ya. Vallahi aktör bu çocuk, yemin ederim.
Gerçekten çok iyi. Ay Gül çok bozulmuş.
Ya.
Şimdi ben gideyim e, kahvede bu olayın e, yankılarını öğreneyim. Seni de haberdar ederim.
Tamam canım tamam. Merakta bırakma beni ha.
Tamam tamam.
Al bakayım.
Hoş geldin. İyi günler.
İyi günler, iyi günler Niyazi.
Lan Niyazi, bu Cemal ne alaka arkadaş ya? Hiç ortalıkta göründüğü yok.
He, Muğla'ya iniverecekti o ya.
Lan hakikat bu çocuk Cemal'in mi olsa lan?
Ne bileyim lan ben.
He, biz inanıyorduk gari öyle mi? Lan arkadaş, sen bilmeyecek mi kim bilecek buna? Sen bu köyün muhtarı değil mi yani?
Ya arkadaş mıhtarsak da milletin namus bekçisi değiliz ya. Nerede görülmüş bir siyasetçinin özel hayata müdahale ettiği ya? Olur mu öyle şey?
Ben bilip durum. Çocuk Cemal'inmiş.
Sen gene nereden biliyorsun Yusuf emmi ya? Ne attın ortaya gene bir şey?
Nurten'le Bünyamin kadınla konuştular. Cemal de çocuğu kabullenmiş. Şimdi onu gezmeye götürmüş.
Durun lan durun.
Durup dururuz lan, bir yere gittiğimiz yok ki.
Duruyoruz zaten, Allah'ın delisi iyice delirdi.
Dişçi geliyor, dişçi.
Delisi gelsin.
Merhaba beyler.
Merhaba, merhaba. Hoş geldin, hoş geldin Kaan oğlum.
Ya Niyazi Bey, şey, benim bir adağım vardı da e, onunla ilgili bir şey istirham edecektim.
Neymiş o?
Ee, üç beş tane küçük baş hayvan, yanında pilav, böyle büyük bir kutlama yemeği vermek istiyorum da meydanda köyde.
Oo oh, maşallah, maşallah. Vallahi ben de küçük baş hayvan yok ama bizim Osman'da var bunlardan. Değil mi?
Lan dişçi arkadaş, e, hallederim ben onu ya, sen merak etme.
Tamam.
Hayırdır ya?
Hiç öylesine.
Yani sen ne dua ettin de böyle gerçekleşiverdi? He? Ne oldu?
<laughs> Önemli değil Sıddıkçım.
Önemli değil olur mu ya? İnsan adak adadığına göre demek ki önemli bir şey olmuş, ondan adamış yani.
Ya tabii önemli de e, özel bir şey. <laughs> e, yapalım şu anons artık değil mi?
Dikkat dikkat! Güzelköy muhtarlığından bildirili. Köyümüzün gönüllü diş hekimi Kaan Yonta, bugün akşamüstü köy meydanında daha önceden adadığı ada olması sebebiyle bir ziyafet verecektir. Tüm köy halkımız davetlidir. Bana bakın lan, hadi gene iyisiniz. Üç tane küçük baş hayvan kesilecek.
Ben biliyorum onun neye adak adadığını.
Tamam bir saniye bir tanem, oh. Sinirlenme sen. O konuyu da halledeceğiz, merak etme. De şu minnan üstünü bir kurutsak da üşümese daha fazla. Geliyor, az kaldı, kuruyor. Kuruyor. <laughs> Tamam.
Ha. Dişçi değil mi o? Vallahi dişçi.
Kahvede mi oturup duru?
Ha, kahvede.
Eh, Hüsnü, hadi gidelim kahveye senden. Hadi bakayım.
Sultan Ana geliyor lan. Hoş geldin Hüsnü, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Sultan.
İyi günler, iyi günler.
Gel böyle oturuver Sultan kız, gel.
Oraya oturan ben. Senin koltuğuna oturan bak.
Gel.
Hadi bak.
Buyurun, buyurun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Sıddık, bize iki tane acı kahve yapıver bakalım.
Hemen yapıyorum Hüsnü emmi, hemen.
Hüsnü emmi hayırdır? Acı gayfe istediğine göre acı konuşacaksın herhalde.
Öyle oluverecek Niyazi. Emme önce Sultan Anam başlasın.
Heh, olur. Ben başlayıverem gari. Beni bak Kaan Bey oğlum. Şimdi sana diyeceğim ki bu Cemal'in hani peyda oluveren çocuk meselesi var ya.
Evet. Evet biliyorum.
Ben diyorum ki sen onu bir yerlerden bulup getirivermedin değil mi?
Ben. <laughs> Yok canım, benim onlarla ne alakam olur Sultan anne.
Onu bilemeyeceğiz de senin daha önce de Cemal'le bazı problemlerin olmuştu. Gül'le Cemal'e rahat vermemek için elinden geleni adına koymadıydın ya.
Ee, şimdi şöyle, <laughs> ya benim onlarla şöyle bir problemim oldu. Ee, onlar ormanlık alana e, ev koydukları için e, ben de bir vatandaş olarak e, bunu şikayet ettim tabii yani. Bundan dolayı beni suçlayamazsınız ki.
Bak Kaan Bey oğlum. Sen bu köye geldiğinde, güzel köyümüze geldiğinde aklı başında öyle güzel bir adamdın. Sana gittikçe dilleniverdin, ne oluverdi sana?
Ya be, beni bu hale kimin getirdiğini siz daha iyi biliyorsunuz Sultan anneciğim yani. Bundan dolayı beni suçlayamazsınız.
Sen hindi diyorsun ki benim bu kadınla, bu çocukla hiçbir alakam yok diyorsun.
Aynen aynen öyle, yok. Hayır.
İşte ya tam tersi çıkarsa?
Çıkmaz, çıkmaz, çıkamaz yani. Nasıl çıksın? Olmayan bir şey nasıl çıkacak yani?
E madem çıkmaz diyorsun, niye sinirip durun oğlum?
Ya, sinir, sinirlenmiyorum, e, si, sinirleniyorum. E, sinirleniyorum yani burada e, beni herkesin içinde böyle çapraz sorguya alıyorsunuz yani masum, masum bir insanı.
Beni bak, siz niye benim damatla bu kadar uğraşıp durunuz ya? Başınıza taş düşse bizden bileceksiniz ha.
Evet evet aynen öyle kayınbaba. Yani benim bu işlerle hiçbir alakam yok. Ee, ben de bu, bu, bu şeye daha fazla katlanamam. Bana müsaade yani size böyle kendi kendinizi avutun artık. Ee, <clears throat> iyi günler.
Şş, ne dik dik bakıp durun lan?
Sana mi soracağım lan nereye bakacağımı? Ortada bir tane masum çocukla yıkılmak üzere olan bir yuva var. Ne yapam yani? Senin gibi at misali sırıtan mı bende?
Sesini aç!
Yeter gari, susun, karşılıklı kavga edip durmayın be. Ne oluyor size? Hepiniz beni dinleyin gari. Duydunuz değil mi? Kaan'ın dediğini. O çocukla alakam yok dedi. Eğer alakası varsa bundan sonra benden çekeceği var gari. Bunu iyice bir belleyin. Sokun kafanıza.
Ne oldu?
Ah! Mahvoldum.
Ne oldu?
Mahvoldum. Mahvoldum.
Ne oldu? Ne oldu?
Ah, bittim ben. Allah Allah. Ben nasıl yaptım bunu ya? Nasıl yaptım ben bunu ya? Nasıl böyle bir hata yaparım?
Kaan ne oldu? Bir anlatsana.
Ah, oğlum, en baştan hiç yapmamalıydık. Hiç yapma. Bu işlere hiç girmemeliydik.
Tamam. Ne oldu?
Abla, abla mahvoldum, mahvoldum. Perişan oldum. Bittim, bittim ben.
Kaan. Ay Kaan kendine gel lütfen ya. Kendine gel. Ay ay. Ne oldu anlat şimdi bana. Ne oldu? Sakin ol. Ha.
Kahvedeydim. Orada Hüsnü Bey geldi. Sultan Ana'yla beraber beni çapraz sorguya çektiler. Bu kızı sen mi getirttin dediler. Sen getirttiysen bu köy sana dar ederim. Ben mahvoldum.
Tamam.
Ben anlaşılırsa ben bittim. Çok pişmanım abi. Çok pişmanım.
Tamam canım, tamam.
Ben bittim biliyor musun?
Tamam gel. Tamam, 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 tamam.
Kaybettim. Kaybettim her şeyi kaybettim.
Tamam, tamam geçti, geçti artık. Tamam, bitti, bitti. Sakin ol. Evet, sakinleş. Sakinleş şimdi. Hadi otur. Şimdi hadi sakinleş. Sakinleş şimdi, sakinleş. Oturalım. Evet, evet. Heh. Oturalım.
Getirme ablam.
Heh.
Sağ ol kızım.
Aba kız, yani sen diyorsun ki Cemal abi kabul ediverdi çocuğun kendinden olduğunu, he mi?
Heh. E kabul etti herhalde kızım. Kucağında gezmeye götürüverdiğine göre.
Aman Allah akıl fikir versin. Peki be kızım, sen niye Kamuran'ı orada bırakıp geliyorsun? Ha? Niye getirmiyorsun eve?
Kızını sen Kamuran'ı bilmiyor musun? Tutturdu ben Seval'ın yanında kalacağım diye. Asıl diyor aldatılan benim diyor. Kafayı yedi iyice ağlayıp duruyor.
O da doğru. Allah ona da akıl fikir versin. Of of. Ay, ay biz ne yapacağız bu kızla öyle?
Allah. Allah Allah. Aba kız, eniştem niye öyle durup duru orada?
He. Aa, hak et kız. O niye öyle durup Durudu ben bakıverem.
Ey ey bakıver bir hadi.
Al. Bismillah. Bünyamin. Ne oldu lan? Karadeniz'de gemilerin battı senin.
Yok Nurten ya. Konya Ovası'nda çömçüce yer arıyorum kendime. Bu bebe işi beni vallahi da bitirdi ya.
Aa, sana ne lan? Sanki senin beben çıktı.
Ondan değil Nurten ya.
E neden?
Ya şimdi bu Cemal'in oğlu çıktı ya. Erkek beş yaşında erkek bir de yani.
Ha.
E Nurten neyse biz de bebe yaptık.
Dur lan inşallah olmuştur. E olduysa ne olacak?
Ya Nurten tamam inşallah olmuştur da ya. <laughs> Olmuştur. Neyse dur sinirlerim çok bozuk ya. Hadi bizim bir kız olursa ne olacak Nurten?
O ne demek lan şimdi?
Ya Nurten ben Cemal'e geçen gün tarlada çiçek toplarken çok büyük büyük konuştum. Ağzımdan kocaman kocaman laflar çıktı ya.
Lan! Ex bacanak ne yapıyorsun lan burada?
İyi Bünyamin. Sen ne yapıyorsun? Çiçekçiliğe soyundun herhalde. Çiçek toplayıp satacaksın ha?
La yok ne çiçekçiliğe soyunacağım. Nurten'e topluyorum lan, sürpriz yapacağım sürpriz. Amille ya. Bana bak lan sizin yok mu gülle mülle bir kafaya kafaya verin de benim oğlana bir tane şey yapın lan. <laughs> Gelin yapın gelin gelin. <laughs> Hatta gelincik yapın gelincik benim oğlana. Ben bacanak olamadık belki yarın öbür gün dünür oluruz dünür. <laughs> Nasıl espri ama?
Çok iyi espri ya. Çok iyi espri. Al şunları da al.
Bu ne lan?
Al kat oraya. Hah, topladın çiçeklerini de.
Hı.
Hadi şimdi benim sabah sabah sinirlerimi bozma, uza. Hadi.
Hareketlere bak ya. Oğlum yani elinde sonunda olacağı o Cemal. Kurtuluşun yok yani. Ne olacak koyduk yerde? Senin kızla benim oğlan aynı yaşlarda olacak oğlum yani. İkimiz de modern aileleriz lan. Bunun için şey mi olacak? Allah Allah ya. Hadi ben biraz daha modern olabilirim sizden. Kusura bakmayın yani. Gülme Nurten, vallahi gülme ya. Yani aklına gelen başına gelir derler. Bizim kız on beş olduğum zaman onun o, o oğlan Çaki gibi, Çaki yirmi bir yaşında olacak Nurten. Nurten kaçırırsa kızı. Bak şu an aklım bir beynimi çatlayacak. Allah canını almasın. Vallahi ben şu anda bittim. Kendi kendime tamamen bittim ya.
Lan öyle şey olur mu lan? on beş yıl sonrasının tribine girilir mi hiç?
Ben girerim Nurten. Ben girerim yani. Benim hisset, hissediyorum Nurten. Gerçekten yani. Hikmet gibi oldum ya ben de. Nurten gözünü seveyim ne yap et. Bu erkek de olsun bıyığıma dokun bir şey yap. Gerçekten kızımız lütfen doğ doğurma. Lütfen Nurten yani.
Tövbe de lan, Allah'ın işine karışılır mı hiç?
Ya orası öyledir Nurten. Olur mu? Olacağı bak yani Nurten, Allah korusun ya. Zaten anam oğlan bana acık gıcık ya. Sen gördün canavar gibi oğlan ya. Oğlan bir kere benden kıl kaptı. Vallahi bana inat bizim kızı kaçırır maçırır. Bir de bizim kız bu gerizekalı Kamuran gibi falan olursa. Gülme Nurten ya. Cemal'e kaçtı gibi kaçarsa maçarsa ben kendimi intihar ederim Nurten. Vallahi dayanamam yani. Ben gidiyorum kızım Muğla'ya.
<laughs> Nereye gidiyorsun lan?
Nurten şu Çaki'ye bari şirin mirin görüneyim. Bir kıl olmasın bana da hediye mediye bir şey alayım şuna. Bekle.
Allah'ım yarabbim. İyi hadi güle güle. Lan bana bak. Allah veya da kız olursa vallahi senin elinden çekeceği var ha.
Nurten bak oradan kaydın. Düş şeyini çizeceksin yani arabanı.
Ha tamam.
İyice yılıştın ya.
<laughs> Hadi git güle güle. <laughs> Yavaş git.